İyi akşamlar arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Arkadaşlar ben yemeği hazırlarken bugün çayı şey yapamadım.
İyi akşamlar.
Çünkü çarşıda işlerim vardı. Askıda işlerim vardı derken yorgunluktan yani kamerayı elime almaya şey yaptım. Alamadım yani. Böyle hazırladım arkadaşlar yemeklerimi. Ne makarnaydı? Spagetti. Spagetti yaptım arkadaşlar. Görünüyor mu? Ha. Böyle uzun uzun hiç kırmadan güzel salçalı falan. Oğlum acısız hazırladım. Bize de acılı Yalçın'ımla. Arkadaşlar biz yemeğimizi yiyelim. Yine görüşürüz inşallah.
Yalçın'ı göstermedim bak.
Yalçın yok mu ortada? Aa, arkadaşlar oğlumu unutmuşum göstermeyi. <laughs> Bu da benim küçük oğlum arkadaşlar. Bu en büyük oğlum, bu en küçüğümün büyüğü.
Selamlar.
Yalçın'ım bu da. O Yunus'un, bu Yalçın'ım. Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Karşıda.
Ay. Bunu dürüşüm yapmış Yalçın'ım.
Bravo.
Hatice teyzen, he he. Bunu bana göndermiş.
Hatice, Hatice teyze güzel yapar.
Hmm. Güzel olmuş.
He he. Allah razı olsun.
Sarımsaklı yapmış. Güzel keskin bir tadı olmuş.
He he. Makarna, makarna nasıl güzel oldu gördün mü?
Ellerine, ellerine emeklerine sağlık.
Amin amin. Turşu da Gülben'in yapması.
Vay, bunu Gülben mi yaptı?
Abisi he he.
Oo. O zaman
Tuzsuz tuzsuz yiyebilirsin öyle. Kıtır kıtır yiyebilirsin.
hmm,
Sanatkar.
Vallahi dur Gülben'im turşucu gerçekten.
gerçekten güzel olmuş.
Hmm. Benim salatam nasıl olmuş? Acele yaptım ama.
Salatan güzel. Salatan harika.
Hmm.
Bak geriden takip ediyorsunuz.
Efendim canım.
Yedim diyor yani.
Bak geriden takip ediyorsunuz.
Hmm.
Biz tadına bakarken abim bitirmiş yani.
Aferin lan. Bugün salatayı yiyebildim.
Ne lan?
<laughs>
İlk defa salatayı bitiriyor ha.
Ee, tabii bu şey
Vallahi rekor kırdım vallahi.
Aa, biraz az koydum ya bizden.
Tamam.
Kıymete kesti.
Yok lan.
yok, o sen biraz rahatsız falan dedin ya. O rahatsızlığın üzerine yedin.
He. Bağırsaklarından rahatsızdır.
Tabii o çalışsın diye bağırsak.
He.
Aynen bak turş suyu da içiyorum.
Günlük günlük şey yapıyorum ben. Salata yapıyorum. Bunu yiyeceksin diyorum. Bitireceksin diyorum.
Ya öyle olmalı yani.
Hmm.
Bağırsakların çalışması için.
Bak bu, ben spagetti şey yapmıyorum. Üç koparmıyorum. iki ayırmıyorum böyle.
Bir de senin yaptığın spagetti tek parça uzun halinde güzel.
He he. Ben öyle yaparım.
İtalyanlarla ben komşu oldum Almanya'da.
Hmm.
Ha.
İtalyan bir komşumuz vardı. Oğlanın adı neydi? Marco'ydu. Kızın adı da Allah'ım aklıma gelmiyor. Bunlarla her gün samimi görüşürdük. Ya Yunus abim, Gülbeyaz oynarlardı kızlarla. Bir kız biri olan onlardı, bir kız biri olan bunlar.
Bu ne zaman?
İşte kaç senesi? seksen senelerinde.
Sen.
seksenli yıllar.
He, seksenli yıllar. Allah'ım o yılan balığı giderek gezmeye giderek ya. Çarşının içinde oturuyor. Bir alışverişe gidiyor. Yılan balığı alır kadın. Ya derim bu yılan yenir mi?
Oo, eti yağlı.
Oo der kadın çok lezzetli der.
Ben yemedim de eti yağlı çok güzel diyorlar.
Evet, ben de yemedim.
Ben hiç yemem.
Yılan balığının balıkların en güzel olduğunu söylerler.
Öyle
Aynen.
Ke- kemiksizmiş.
söylüyorlar da. Öyle söylüyorlar da ben ömrü hayatımda hiç yemedim. O kadın alırdı kızartırdı çocuklar kapışı kapışı yerdi.
Aa, ben yemiş miyim o zaman?
Sen de yemişsindir garanti.
Ha, yılan balığı yemişim yemek.
Yılan balığı yemişsindir. <laughs>
Güzel diyorlar yani.
Ne?
Güzel diyorlar. Bir ara ben gittim şeyde tuttum. Ee, Seyhan Nehri'nde, barajda.
Barajda.
Yakaladım her neyse.
Ölmüyor ki.
Yok.
Yılan balığı.
He.
He, bu ölmüyor.
Ya bu balık o aslında. Ama görüntü yılan gibi
Balık balık.
Uzun, uzun olduğu için yılan balığı.
ya.
Adı oradan gelme zaten.
He.
Yakaladım soydum ben bunu. Yani bir tavaya katıp kızartması kaldı.
Hala mı canlı?
He.
Et oynuyor mu?
Yok yani doğramışım her şey hazır. Tuttu da dedi ki ya dedi. O ne dedi yılana benziyor dedi. Yenmez o bilmem ne falan filan. Yemedim aldım onu götürdüm kedilere verdim.
Sen de yemedin.
Ben de yemedim.
Hı?
Ha. Öyle dedi dedi. İştah kalmadı ben de tuttum kedilere verdim.
Ya midem bulandı şey yutamam yutamam.
Yok niyetliydim ama yemeğe.
İşte öyle dedikçe dedikçe iyice gıcık aldım.
<laughs>
İşte o kadın öyle derdi. Giderdi yılan balığını alırdı pişirirdi. Yunus yemiştir yemiştir. Çünkü Marco'yla arkadaşlardı.
Bu arada arkadaşlar anam <clears throat> Almanya'da kaldı beş altı sene. Kaç sene?
Beş sene.
beş sene. Ben de iki sene kalmışım herhalde. Küçüklükte.
Hmm. Hmm. İlkokul orada başladı.
İlkokul orada başlamışım Almanya'da. Anamın Almancası da iyi.
Evet.
Ya Yalçın'la pratik yapıyorduk Almancayı. Yalçın Antalya'ya gittiğinde.
Konuşuyorduk.
Wie heißt du?
Evet.
Ich heiße Yunus.
Was machst du denn?
Was machst du?
Was du denn?
Dankeschön.
Bitte schön.
Elinize sağlık.
Wie kommen Sie? Ich komme nach Kozan.
<laughs> O zaman. <laughs>
Du bist der Trinken, trinken.
Tee. Trinken, he.
Hmm.
Tea.
Du bist.
Tea drinken.
İyi.
Çay içecek diyor. Ich, du, yok.
<laughs>
Neydi?
Ist du.
Arbeiten.
Yok. Ben sen o biz siz onlar.
Hı?
Ich, du, sie.
Ich bin.
Hı.
Wir, ihr, wir, bizler demek.
Hı.
Ihr, sizler demek.
Hı.
Yine she kadına söyleniyor. Er erkeğe söyleniyor.
Her, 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 her erkek demek yani.
Her, he, her. Tamam.
Mesela nüfus cüzdanında her yazar.
Tamam. Mesela ben diyeceğim ich. Du, sen.
Hı.
Doğru mu?
Evet Dursen.
Er mi?
Ich ben demek.
Üç ben. Du, sen.
Evet.
Onlar o kim? O ne?
Sie.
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 İnci, İncil'i okuyor.
Şimdi, şimdi birileri Türkiye'de ilkokul çocuğuna dini eğitim verseler
Evet.
Tabii.
yobaz derler.
Tabii yobaz derler ama Almanya'da ilkokul bir çocuğuna İncil'i öğretiyorlar.
He. He, İncil'den başlıyorlar okutmaya.
Ve öğretme...
Bu dua öğrenmiş, böyle yapıyor.
Ya.
Ya yedi sekiz yaşında çocuk ortamda ne görürse onu yapar.
Ulan ilk, ilkokul bizde Kur'an'ı öğret bakalım çocuğa, yobaz derler.
He, yobaz derler.
E, tabii.
He, bizde yobaz derler. Onlar da din eğitimi, din eğitimi diyor.
Modern derler.
Ya dinini öğrenecek
Evet.
Modern, modern derler orada da.
diyor. Bizde de
Tabii.
Avrupa derler, Avrupa Birliği.
<coughs>
Evet.
ne diyor kıza soruyorlar. Sübhaneke oku diyorlar şeyler. Sübhaneke, Allahümme, ondan sonra Allahümme salli,
Bilmiyor ki.
Karıştırıyor.
Allahümme barik, vela gayruk,
He.
İla gayrık.
böyle arkadan bir tanesi geçiyor diyor bunlar işte.
<laughs> Vay.
Evet. Ah, ne diyelim?
Sen bir defa çocuğa dinini öğretmiyorsun. Milletin tarihini öğretmiyorsun. O gördüğümüz çelimsiz kız var ya, isim vermeyeceğim. Bir gün yirmi dokuz Ekim. yirmi dokuz Ekim ne?
Bayram işte. Şu,
Ne bayramı? Cumhuriyet Bayramı.
he.
Yani şu milletin kurtuluşunun bayramı.
Boş ver, bazı şeyler anlatma.
He.
Gerek yok.
Televizyonda köşede kare var. Türk bayrağı.
Tamam. Ben resmi tatil.
Ya diyor bu Yaş on dokuz yirmi, on dokuz falan. Ya diyor bu bayrağı niye koymuşlar dedim bugün ne?
Bayram.
yirmi dokuz Ekim dedi. Şey bilmiyorum ki dedi. Dedim bugün yirmi dokuz Ekim dedim. Ne ki diyor.
Aba, vay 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 vay.
Sen dedim liseyi bitirdin değil mi dedim. He dedi.
Vay.
Sana dedim bu Türkçeyi öğretenin de, tarihi öğretenin de, sana o matematiği öğreten hocaların da.
Tabii tabii.
yirmi dokuz Ekim ne demek lan dedim. Ne bileyim ben diyor.
yirmi.
Acaba diyor şey diyor Malazgirt.
Bir insan yirmi dokuz Ekim'i nasıl bilmez?
Cevap.
Evet.
Malazgirt Zaferi falan mı? Malazgirt bahsediyorlar falan diyordu.
Tövbe.
He.
E dedim ya. Dünyanın kurtuluşu dedim. Lan yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç lan. Bu ne demek? Okulda görmedik mi derste? Görmedik diyor.
Cumhuriyet'in ilan edildiği yıl işte.
Görmedik diyor ya bir de okulda diyor. İlkokul, ortaokul, lise.
Görmez olur mu oğlum?
Dedim sen bu milletten ne bekliyorsun?
Aynen öyle.
Sen bu milletten ne bekliyorsun? Adam kızlar Sübhaneke'yi bilmiyor ya.
Allah yardım etsin.
İslam'ın şartını bilmiyor ya.
İşte yani benim demek istediğim arkadaşlar, yani Yunus ilkokul birde İncil'den dua öğrendi, ezberlemiş. Ezberliyor yani. Evde ders vermişler.
Bir de ezberlemiş yani.
He, ezberlemiş. Ondan sonra da böyle böyle yapıyor.
Pratik yapmış.
Böyle yapıyor. Artık şimdi o yani şeyleri unuttum da böyle böyle ettiğini hatırlıyorum. Bir de böyle yapıyor. Oğlum dedim kurban olayım biz Müslümanık. Biz Türkük. Sen ne yapıyorsun? E anne diyor okulda öğretmenler öğretiyor. Ben ne yapayım diyor. E çocuk Almanca öğreniyor. Türkçe okul yok. O zamanlar yani yoktu.
Evet.
Tabii o zaman
seksenli yıllar.
Almanca da konuşabiliyor mu yani o ara biz?
bayağı oldu ya.
Canım tek tük konuşuyoruz öyle yani Almanca. Bizim yukarı ev sahibi Almancı ya.
E okulda nasıl ders veriyor?
İşte ben de Almanca pek bilmiyorum ya. Siz kendi kendinize bir şeyler yapıyorsunuz işte.
Vay.
Aman rezillik, vallahi rezillik. Kendi dilim olmadı bir rezillik.
Yok alsaymışık su gibi ezberlermişik. Ama şu çocuk nasıl Türkçeyi konuşuyor?
Tabii tabii.
Suriyeli çocuk.
He he.
Ya.
Türkçeyi kız nasıl güzel konuşuyor gerçekten. Kibar konuşuyor.
Ulan adamların iki dili, üç dili var ya. O enişte yok mu?
He.
Çatı çatı Türkçe konuşuyor. Asıl Kürttür. Sonra çatı çatı da Kürtçe konuşuyor.
He.
Al sana iki dil.
Ya. Tabii tabii. Bir dil bir insan, bir iki dil iki insan.
Al, al sana iki dil.
Üç.
Biz iki dili ezberlemeye uğraşıyoruz ya.
Tabii.
Elin adamı su gibi ya.
Öyle öyle.
Biz ortaokulda İngilizce öğreniyorduk mesela. Ben İngilizce tek tük şey değil mi?
E su gibi bilen var mı?
Yok, kimse bilmiyor. Yani benim, <coughs> benim Gülben'in öğretmeni çok güzel İngilizce öğretirdi.
Böyle sınıftakiler hep süperdi. Gülben de o kadar gayretliydi İngilizceye. O kadını kıskandı başka öğretmenler. Kadını oradan attırdılar. Öğrenciler bu kadar çok seviyor diye.
Hmm.
Okuldan attırdılar, okuldan. Yani adaletsiz dünya.
Ya tabii. Olabilir.
Ya bir de haftada iki saat yabancı dil.
Öyle.
Ana ne öğrenebilin haftada iki saat?
He. Ama işte orada siz Türk Türkçe okul olmadı, şimdi her yerde var.
Ya burada da bu okullarda da öyle.
Cami falan yoktu yani.
Özel ders almadığı sürece bu bu çocukların hiçbiri İngilizce öğrenemez ki veya Almanca.
Tabii.
İşte
Haftada iki saat ne olabilir? Haftada iki saat din dersi.
Yani.
ama bizim Türklerimiz şimdi rahat Almanya'da.
Evet. Haftada bir saat pardon din dersi.
Camiler var mesela,
Haftada bir iki saat nedir ya?
camiler var. Mesela Türkçe eğitim veren, he, çok rahatlar yani.
Tabii şu an rahatlar, Türkçe eğitim var, bilmem ne var tabii.
Biz çok rezillik çektik, çok.
Vallahi var ya. Erken gelmişik. Valla Gülben'in yaşında olmak isterdim.
Gülben de şimdi diyor ki Ahmet Deniz gibi olsaydım diyor.
Ee, doğru söylüyorum.
Aynen öyle.
Dayımın bir tanesi puf alıyorum. Tekirbağ'a vardım. iki üç gün önce Menderes'te sabah. Koşanların bir tanesi bir tayt giymiş ana. Bir de bustier gibi bir şey sıktırmış kendini. Dayı bana şey verirken diyor. Şu dünyaya diyor erken, gel <laughs> erken gelmişim yeğenim diyor. <laughs> Bu dünyaya erken gelmişim yeğenim diyor.
Ya o zaman da saflık, temizlik vardı ama.
Tabii tabii.
İnsanlar masumdu, temizdi yani.
Ya pislik de vardı da.
Hem de nasıl temizdi.
Pislik de vardı da.
O binde bir.
Bu kadar biz görmüyorduk. Elimizde cep telefonu. Salonunda sal telefon yoktu. Şey, televizyon.
İşte o du- duygularını insan o zaman da rahat, güzellikle yaşarmış. Zormuş ama iletişim kurmak
Tabii.
Ha, şimdi birazdan haberleri aç. Şurada Yüreğir'de şu Ersan Arkan bulvarında kazada şey adam ölüyor. Duran kamyonun altına giriyor hemen şu şeyde. Bankamatikten sen beklediğin durağın orada işte oralarda bir yerde.
Allah Allah.
Evet. Bugün lüks otomobil kamyonun altına giriyor.
Bisiklet ne dersen dersin ama ya.
sonuçta insan.
Tabii onlara da üzüldüm. Kalbi anlattı kadın daha varmadan. Kalbim başladı. Kürt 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 kürt. Ya Yalçın olursa Allah Allah'ım. Ya kim olsa ciğeri yanacak yani.
Ya öyle tabii ki yani. Biz görmediğimizden öyle birinci derecede yakınımızın yani ölümünü veyahut da kazasını
He.
Yani otobüse binince iş ettim böyle erdim baktım. Ondan önce de yani duraktan biraz ilerledim. Adam diyor ki sen diyor bacım diyor yüz on ikiye niye binmedin de bu, buna biniyorsun. Ben dedim abi dedim. O dedim trafik kaza olmuş ya dedim ona bakacağım diye dedim. yüz on iki geçti yanımdan binmedim dedim. Dedim yani merak ettim dedim. Benim oğlanın da motosikleti var da dedim.
Ha.
Sakın diyor söyle diyor oğluna diyor motosikletten satsın diyor arabasın diyor.
Artık çok tehlikeli oldu.
Tehlikeli bir şey bu diyor.
Artık kimse motorlu falan dinlemiyor. Şu trafikte motor falan sürülmez ya. Araba da sürülmez. Yayayı dinlemiyorlar ki motorluyu dinlesinler.
Artık otobüse bindim eminim ama yine de dedim. Yalçın'ı bir arayayım da sesini duyayım dedim.
He, ondan aradım.
Baktım aradım aradım cevap vermeyince bu dedim uyuyor garanti.
Uyuyordum ya. Ya bölünüyor uykum.
Ee, en iyisi ne diyorsun sessiz al yani.
Sessiz arıyorum ha. Geri dönüşte yapıyorum uyanınca.
He, dönüş yapıyorum.
He,
Ben dedim bu uyuyor garanti dedim. İşte böyle oğlum.
Evet.
O gün ben sana ne dedim? Ben yanarım yavruma, yavrum yanar yavrusuna.
öyle.
Şu an Yunus'ta olduğu gibidir.
Öyle.
Evet. Ben diyorum size yanıyorum, siz de yavrularınıza yanıyorsunuz.
Vallahi yapacak bir şey yok. Ben sineme taş değil kayayı koydum yani.
Ne yapacaksın oğlum?
Kul kaderini çekip altından ne çıkarsa bak.
Bardağı getirin oğlum. Odun mu atacağım?
Hmm.
He he al. Arkadaşlar bugün biz sobalın, çocuklarım sobayı özlemişler. Pek de soğuk değil ama klimayı da yakabilirdik. Dedik sobalı odada bir ısına gece.
Aynen.
Hem sobanın üstünde çay, çay sıcak sıcak güzel olur diye.
Evet. Buradan Aliye teyzeme selamlar.
Sevgiler.
Aliye teyzeme selam söylüyorum.
Ee, Tahir abine selam söyle.
Tahir abime selam söylüyorum. Burada unuttum yani. Aslında videonun başında yapacaktım da daldık gittik. Yani hakkını helal et teyze. <coughs> Hakkını helal etsin.
Arkadaşlar kız kardeşimin beyi beni izliyormuş.
Evet.
O tepsiye koy oğlum, tepsiye.
Bunu gece yatmadan içeceğim.
Tamam. Tepsiye koy da götür oğlum.
Allah Allah.
He he.
Olur.
Benim enişte diyormuş ki benim bacımın kocası. Diyormuş Ganime ablam ne pişiriyorsa ona göre diyormuş şeyde Aliye diyormuş. O gün yumurta soğanlı yumurta yaptım diyormuş. Aliye ben o yemeği yemem. Niye? Diyormuş ben ablam soğanlı yumurta yaptı. Ben de yapıp yiyeceğim. Dedim sen benden şey alıyorsun ha? Kopya çekiyorsun. Arada böyle espriler yapıyoruz arkadaşlar.
Ara sıra böyle sürprizlerimiz oluyor da.
Şeyi kapat ver oğlum. Kamerayı kapat da çay.